Kalp Yarası ikinci bölüm bomba gibi geliyor. Ferit'in Ayşe ile evlenmesine dayanamayan Hande silahı kafasına dayıyor. Peki Hande amacına ulaşıp Ferit'i geri kazanacak mı? Yoksa Ferit Hande'yi tamamıyla mı hayatından çıkardı? Tahminlerinizi bize yazın. Ferit'in başka bir kızla nikah masasına oturması Hande ve ailesinin tüm Antakya'da itibarını sarsmıştır. Bu olaydan sonra iki aile sert bir şekilde karşı karşıya gelir. Hande ise hiçbir şeyden haberi olmayan Ayşe'yi hedefine almıştır. Hande açıkça Ayşe'yi tehdit edecek ve Ferit'ten ayrılmasını isteyecek. Tüm bu gelişmeler Ayşe'nin beklediğinden daha karmaşık ve tehlikeli. Ayşe kendisini yapayalnız hissettiği anda imdadına Ferit koşacak ve kimsenin Ayşe'yi üzmemesi için elinden geleni yapacak. Arkadaşını kurtarmak için tuttuğu avukatın parasını ödemek zorunda olan Ayşe, çaresizlik içinde tüm bunlara katlanmak zorunda kalacak. Hande, Yaman'ın kendisini zorla öptüğünü ispatlamak için başına silah dayasa da Ferit kararından dönmeyecek. Hande'ye zarar gelmemesi için onu ikna etmeyi başarsa da Hande'ye asla geri dönmeyecek. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Beğeni ve yorumlarınızla dizimize destek olabilirsiniz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.